Ben şiire uzak bir insanım ve yakınlaşmak istiyorum. Evet, mikrofon bile sustu şu anda.
Şimdi ben bunu aslında bir arkadaşın ricasıyla yazdım. Arkadaş sevgilisiyle arası kötü olmuştu. Bu şiir sayesinde düzeldi.
Aa, aa, çık dışarı, aa. Evet.
Akrostiş şeklinde.
Çok duygusal. Evet.
Buradan biraz reklam gibi de olsun. Benim şiir yönümün gelişmesinde şu anda yanımda bulunan arkadaşlarım ve
O vurgu neydi?
hitabet sanatçıları topluluğu.
Gerçekten mi? Niye?
Hitabet sanatçıları topluluğu.
Süper. Kaç kişisiniz? Kaç? 60, 70. Tamam, 89 senesin şimdilik. Evet.
Zaten gözleri çaldı kalbimi.
Şiir başladı mı? Pardon. Pardon. Bana söylüyor zannettim de, pardon. Çok özür dilerim. Vallahi bana söylüyorsun zannettim.
Zaten gözleri çaldı kalbimi. En derin duygularımı bağladı sözleri. Yabancıyım ben bu hisse. Pek alışık değilim. Nedendir bilmem. Değişik hallerdeyim. Ellerin ellerimde her gece rüyalarda. Pek yeniyim ben bu aşk denen masalda.
Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Beni artık çok güzel bu arada şiir. Vallahi çok beğendim. Teşekkürler.